Bak bu sezon benim ağzıma sıçtı. Beni duygudan duyguya sürükledi ve inanılmaz dengesiz yaptı. Bir sahnede bir karaktere kızarken bir sonraki sahnede onu savunur oldum. Bir an dizi içimi ısıtırken beş dakika sonra içimde fırtınalar koptu. Bugün sizinle Arcane'in ikinci sezonda yaşananlara üstü kapalı değinirken asıl teorilerimden bahsedeceğim. Mesela Jinx'in ölmemesi, ileride yaşanabilecek olaylar ve sevmediğim bazı yönlere değineceğim. Hadi gel ben videoya geçerken sen de o sırada kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsin. Ya bu ara birazcık motivasyonum düştü çünkü kimse kanala abone olmuyor. Bana destek olursan çok sevinirim. Hadi başlayalım. Başta şunu söylemem lazım. Asla insanların cinsiyet tercihleriyle bir sorunum yok. Ancak normal bir ilişki yerine sürekli ya lezbiyen ya da gay ilişkileri görmek beni bir hayli sıkmaya başladı. Bu sadece Arcane'in özgü değil, artık Netflix'in çoğu projesi böyle oldu. Özellikle Vi'yi sırf daha lezbiyen yapacağız derken karakterini adeta erkeksi bir figüre çevirdiler. Hani ikinci sezonun başında bile birinci sezonla inanılmaz bariz bir fark vardı. Karakterin yürüyüşü, duruşu, bakışları, çene hattı. Hani daha ikinci sezonun başındayken birinci sezonla inanılmaz bir fark vardı. Ki daha bir şey yaşanmamasına rağmen. Çevremde izleyen herkesle konuştuğumda bu konudan rahatsız olduklarını onlar da dile getirdi. Hani bak, üstünde durmak istediğim konu şu. Birinci sezonun sonuyla ikinci sezonun başının arasında zamansal olarak ortalama iki hafta vardır. Ama iki haftada karakterin çene hattı keskinleşmiş, duruşu değişmiş, kaşlar, gözler hani bambaşka bir karakter olmuş. Ve sırf bunu da karakteri daha lezbiyen ve daha erkeksi yapmak için yapıyorlar. Yani ne gerek var? Bahsettiğim beni rahatsız eden diğer bir konuda mesela Maddie'nin de lezbiyen olması. Yani benim için bir sıkıntı yok ama hikaye hizmet etmeyecekse, yani lezbiyen olmasıyla ihanet etmesi arasında. Diğer beni rahatsız eden kısım ise bazı karakterlerin hikayeye uyum sağlaması için karakterlerin değişmesi oldu. Biraz karışık bir cümle oldu. O yüzden örnek vermem gerekirse mesela Caitlyn'in ilk sezonda annesiyle arası bir hayli kötü ve soğukken annesi öldükten sonra aşırı tripleri biraz altı boş kaldığı için bana biraz suni geldi. Hikayedeki bu zorlama dönüşüm Caitlyn adına motivasyon düşüklüğü yaşamama neden oldu. Özellikle bazı yerlerde karakterin davranışları mantıksız ve sahte hissettirdi. Yani evet herkes...
Her
Yani tabii ki de evet bu kadar yakın birini kaybettiğin zaman sen de bu tür duygular hissedebilirsin. Ama ilk sezona baktığımızda bu kadar kopuk anne ve kız ilişkisi gördükten sonra yani Caitlyn'in böyle triplere girmesi bana şahsen suni geldi. Ama onun yerine babası ölseydi ve bunlar yaşansaydı bence mantıklı olabilirdi. Ama bu sefer de işte ufak pürüzler ortaya çıkıyor. Şimdi gelin sevdiğim kısımlara. Öncelikle çizim ve görseller harikaydı. Animasyon okuyan biri olarak bazen hikayeden kopup detaylara bakarak keyif aldığım yerler oldu. Diğer bir yandan hoşuma giden kısım çoğu karakterin ölümünün abartılı bir duygu seli yerine patır patır ölmeleri beni mutlu etti. Bu sezon sadece ana karakterlere değil, yan karakterlerin bile duygularını hissettik. Bu gerçekten çok etkileyiciydi. Özellikle final savaşındaki ölümler bu açıdan oldukça dikkat çekiyor. Peki en sevdiğin kısım ne oldu diye soracak olursanız dizideki tüm karakterlerini zaman zaman nefret ettim. Ve aynı zamanda çok sevdim. Bunun bir sebebi de birinci sezonluk gibi ağırlıklı olarak İyilerin gözünden izlemek yerine tüm karakterlerin gözünden olayları objektif bir şekilde görme fırsatımız oldu. Bir bölümde Vi'ye tapıyorum, sonra onu küfür ediyorum. Şu küçük velete sövüyorum, sonra öldüğü sahnede ağlıyorum. Hani gerçekten bir ara artık hamile bir kadın gibi duygudan duyguya geçip dengesizleşmeye başladım. Ve şunu söylemem lazım, birkaç gün önce Reels kaydırırken yine o sahne karşıma çıktı. Ve ben annemle dizinin o sahnesini izlerken gerçekten gözlerimiz doldu, darmaduman olduk. <laughs> Sonrasında biri altına kendinden başka kimse öldüremedi yazmış. Hani çok doğru ve hani bundan sonra bir daha o sahneyi artık öyle izleyemeyeceğim. <laughs> Şu ana kadar dizi hakkında genel yorum yaptıysam gelin şimdi teorilerime geçelim. Sevika'nın alt dünyanın temsilcisi olarak konseye katılması üçüncü sezonda hem alt dünya hem de karakterin hikayesi açısından mükemmel bir önem taşıyacak. Ayrıca üçüncü sezonda her ne kadar istemesem de paralel evrenlere daha fazla değinecekler. Sadece paralel evrenlerde kalmayıp zamanda daha uzun süreli geri gidebilirler. Sonuçta Jayce'in çekicindeki taş hala duruyor ve bu taş büyük bir role sahip olabilir. Yine tabii ki burada Ekko kilit karakterimiz olacak gibi duruyor. Diğer bir gözüme takılan detay ise Maddie'nin bombanın içine çivi sıkıştırmasıydı. Böylece Victor'un içinde bulunduğu kürenin boş olduğu bir hayli geç anlaşıldı. Evet, Maddie'nin hiçbir zaman o bombanın içine bir çivi koyduğunu görmedik ama ihanetinden sonra taşlar yerine oturdu. Mesela diğer bir hoşuma giden detay ise Jinx'in final savaşında sürdüğü gemide İsa'ya gönderme olarak onun gözlüklü motifini kullanması da oldukça hoştu. Diğer küçük ama tatlı bir detay ise Ekko'nun kılıçlarını saat kulesinden alması. Bunu kimler fark etti gerçekten merak ediyorum. Şimdi gelin belki de bu videonun en önemli detayına. Jinx'in gerçekten ölmemiş olması. İkinci sezonun son sahnesinde Caitlyn Jinx'i patlattığı bombanın başını elinde tutuyor. Ve Caitlyn'i tam bombanın patladığı yerdeki havalandırma tünellerini incelerken gördük. Bu enkazdan bir ceset çıkmadığı ve Caitlyn'in Jinx'in havalandırmadan kaçtığını fark ettiği anlamına geliyor. Zaten oradaki küçük sırıtış da bunun bir mesajı oldu. Peki Vi bunu biliyor mu? Elbette hayır. Peki Jinx'in yaşadığına dair olan gönderme sadece bununla mı? Hayır, elbette değil. Son sahnedeki Zeppelin'i eminim çoğunuz hatırlıyordur. O Zeppelin birinci sezondaki Jinx'in hırsızlığa giderken ki gökyüzüne bakıp bir gün bu Zeppelinlerden birine bineceğim dediği Zeppelin'e aynı Zeppelin. Umarım cümleyi düzgün kurabilmişimdir. Ve hani benzeri değil, tıpatıp aynısı. Hani ilk sezonda bir gün buna bineceğim dediği Zeppelin'le ikinci sezonun son bölümündeki Zeppelin'in aynı olması da gayet güzel ve mantıklı olmuş.
One day, I'm gonna Ride in one of those things.
Evet, bugün sizinle Arcane'in ikinci sezonuna dair hem sevdiğim hem eleştirdiğim yönlere değindim. Dizinin duygusal dalgalanmaları, detaylı animasyonu ve bizi derin teorilere sürükleyen hikayesi yine unutulmaz bir deneyim sunduğu kesin. Ee, peki sizin bu sezon hakkında en çok sevdiğiniz veya eleştirdiğiniz yer neydi? Yorumlarda düşüncelerinizi merak ediyorum. Zaten tüm yorumları tek tek okuyup aşağıda konuşuyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve buraya kadar geldiysen de kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.